Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere ağaç ev aldım. Ben e, buradaki eşyaları sildim bütün odalardaki. Ve bu odayı da kapattım. Bu benim işime yaramayacak. Şöyle bariyerle kapatabilirsiniz. Ayrıca bu odanın içinde beyaz yapmanızı tavsiye ederim. Siz de benim gibi böyle yaptıysanız, bütün odaları beyaz yaptıysanız isterseniz evimizi yapmaya başlayabiliriz. Aslında bu evleri yapmak sizin nasıl bir şey yapmak istediğinize bağlı. Mesela orman evi yapmak istiyorsanız yeşil tonlarında kullanabilirsiniz. Ben modern ev yapacağım için gri tonları, beyaz tonları kullanacağım. Bu arada e, off sesleri gelebilir. Kardeşim yanımda oyun oynuyor da zor bir oyun, ondan ses gelirse kusura bakmayın. Chair yazarak e, kolayca buradaki oturakları bulabilirsiniz. Ama burada sadece tekli oturaklar oluyor. O yüzden e, sadece tekli oturakları görebiliyorsunuz. Öncelikle ben e, nereye salon yapsam onu düşünüyorum şu an. Ben bu tarafa salon yapmayı karar verdim arkadaşlar. Siz e, evin başka yerlerine de yapabilirsiniz. Ben e, şu an seçtiğim koltukları e, böyle yaptım. Şimdi buraya televizyon koyacağım ve buraya da ikili koltuk koyacağım. İkili koltuklara erişebilmek için living room'a girebilirsiniz. Seating bölümünden ikili koltukları da bulabilirsiniz. Fazla koltuk olduğunu düşünenler varsa koltuk sayılarını azaltabilir. Ee, arkadaşlar buraya direkt table yazarak da e, masaları bulabilirsiniz. Ben şöyle bir e, televizyon koymak için böyle bir şey buldum. Ve bunu da iki yerden böyle birleştirmeyi düşünüyorum. Ee, evet. Aynen böyle. Ee, bazen eşit olmayabiliyorlar. Ee, o yüzden eşitlemeye çalışın. Mesela bakın böyle bir T V sehpası yapmış olduk. Arkadaşlar ben televizyon satın almadım. Burada bri yazarak bir iki bulabilirsiniz veya tamamen bridge de yazabilirsiniz. Bunu alıyoruz. Ee, böyle koyuyoruz arkadaşlar. Hepsini aynı mantıkta böyle koyacağız. Evet, koydum arkadaşlar. Şimdi bunların renklerini siyah yapacağız. Televizyon, televizyon gibi gözükmesi için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir televizyonumuz da oldu artık.
Buraya isteyenler halı koyabilir. Halılara da halıları kolayca bulmak için rug yazabilirsiniz. Bunun rengini de e, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Evet, şimdi geldik mutfak bölümüne. Mutfağı da buraya düşündüm ben. Siz isterseniz yerlerini değişik yapabilirsiniz. Ben mutfağı burası olarak düşündüm. Mutfak malzemelerinden yararlanabilmek için şurada kitchen, ben de oyun kastı şu an. Kitchen bölümünden Counters bölümüne geliyoruz. Burada bir sürü şeyler var arkadaşlar. Buradan istediklerinizi seçebilirsiniz. Yerleştirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Ben bunları yapmak istedim. Ve bunun için de bayağı paranız gerekmekte. Çünkü pahalı eşyalar oluyor arkadaşlar. Sinks bölümünden de buradaki e, el yıkama e, yerlerini alabilirsiniz. Ben bunların yerlerini değiştirmeye karar verdim. Bu biraz daha ortada dursa daha iyi olacak. Evet arkadaşlar, ben böyle bir şey yaptım. Bunun üstüne malzemeler de koyacağım şimdi. Üstüne koyulacak malzemeleri bulmak için Pizza Place'ye tıklayacaksınız. Burada bir sürü şeyler var. E, tabaklar var, tencereler var. Buradan istediğinizi bulabilirsiniz. Bu arada fırını almayı unutmuşum. Bu fırını bulabilmek için de Kitchen bölümündeki Cooking seçeneğine tıklayacaksınız. Burada e, fırın var, mikrodalga var. Onları alabilirsiniz. Ben fırının çok yer kaplamasını istemediğim için direkt bunun içine koyuyorum. E, ters çevirirsek daha iyi duruyor. Şunu hatta e, gözükmemesi için biraz daha small modla e, alabilirsiniz. Şöyle olur. Kitchen bölümünden Fridges bölümü, buzdolabı bölümünden benim e, genellikle alma, aldığım şu oluyor arkadaşlar. Siz de bunu alabilirsiniz. Tam bir modern e, ev görünüşü katacaktır. Bu arkadaşlar large modla e, bunun içine giriyor gibi oluyor. Bu yüzden small modla e, bunu yakınlaştırabilirsiniz. Tekrar Pizza Place'e dönüp e, böyle tencere alabilirsiniz. Ve bu tencereyi de fırının üstüne koyacağız. Nasıl koyacağız hemen gösteriyorum. Öncelikle bir bariyer alıyorsunuz e, ve böyle yan çeviriyorsunuz. Tam fırının üstüne gelecek üzere. Geldi değil mi? E, şimdi de bu tencereyi alıp fırının üstüne koyuyoruz. Tam böyle fırının üstünde pişiyormuş, bir şey pişiyormuş gibi gözükecektir. Arkadaşlar şimdi Pizza Plate bölümünden böyle bir şey e, olması lazım. Bunu alıyorsunuz. Sonra bariyeri alıyorsunuz.
Bariyeri böyle getiriyorsunuz ve bunu alıyorsunuz ve buraya koyuyorsunuz. Bakalım nasıl duruyor. Sanki burada bir şey, e, havlu varmış gibi çok güzel bir görünüm katıyor mutfağınıza. Ben üstüne başka bir şeyler daha koymak istemediğim için şuradan masa seçeceğim. Ben evim modern olduğu için böyle bir sehpa aldım arkadaşlar. yüz on beş T L'lik bir sehpa. Masanızı, masanızı nasıl koyacağınızı ayarladıktan sonra sandalye seçmeniz gerekiyor. Ee, arkadaşlar benim ger-, e, evlerde kullandığım en iyi oturak şu Dining Seat, Seat. Ee, bunda, bundan kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel oluyor. Ama ben onu kullanmayacağım. Şurada Modern Dining Chair var. Onu kullanmak istiyorum. Ben böyle yerleştirmek istedim. üç tane, e, oturaklı düşünüyorum. Tabaklardan koyacağım. Plate yazıp, e, kolayca tabakları bulabilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere tabaklarımı da yerleştirdim. Benim mutfağım bu kadar sade bir modern mutfak yapmak istedim. Gördüğünüz üzere bu, bu bölümde mutfak ve salon fikirleri verdim size. Bunun devamı gelecek. Ee, devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.